Ra'aytu zunube tumitul kulub ve kad yurithu zulle idmanuha ve terku zunubi hayatul kulub ve hayrun li nefsike isyanuha ve el efsede dine illel muluk ve ahbaru su'in ve ruhbanuha. Abdullah İbni Mubarek bu söylediği söz gençler çok önemlidir. Kayıtlara geçsin diye ben okudum bu. Çok önemli olduğu için. Diyor ben bildim ki kalbin hayatını öldüren günahlardır diyor. Ra'aytu zunube, Allah'ın yasakları, tumitul kulub, kalpleri öldürüyor. Kalp hayatını öldürüyor. Ve insanın kalbi öldü mü, hayat işinden çıktı mı, boş, küflenmiş bir ceviz kalıbına dönüşüyor. Ve kad yurisu zulle idmanuha, günahları daima işlemekte insan zelil, rezil, rüsva olur diyor. Ve terku zunubi hayatul kulub, günahları terk etmek kalbin hayatıdır, kalbin yaşamasıdır. Ve hayrun li nefsike isyanuha. Nefsine, kendine en fazla faydalı olduğun an nefsine uymamandır diyor. Nefsin arzu ve isteklerine uymaman, nefsine yaptığın en büyük iyiliktir. Bizimkiler diyorlar ki ben nefsime uyudum diyor. Nefsim arzu istekleri diyor, istedi diyor. Hakkı var üzerinde diyor. Yani böyle diyenler var. Ve hel efsede dine ilel muluk diyor, bu dini kim bozdu? Yöneticilerden başka. Yöneticiler Allah'ın indirdiği dinleri bozuyorlar. 4 halife dışında. Ve diğer birkaç halife var. Onlar dini korudular, muhafaza ettiler yani. Krallar, yöneticiler diyor, onlardan başka bu dini kim bozdular? Ve ahbaru su'in ve ruhbanuha. Su, yani kötü alimler ve cahil rahipler dışında diyor bu dini kim bozdu? Alimler, dinini yaşayanlar, sofiler ve yöneticiler dini bozuyorlar diyor. Bu üç kesimden başka bu dini kim bozdu diyor.
خاطب الحور الحسان وطالبا بوصالهن بجنة الرحمن. أسرع.